İyi be ya, az kaldı işte, çekiyorum, az kaldı.
Aa güzel ya, biter mi? Güzel güzel. Ee, ne vereceğiz biz sana?
Ya ev kirasını versen yeter ya.
Ev kirası mı? Hiç öyle para ödemedim ya. Ne kadar ev kirası?
beş yüz lira çok bir şey değil yani.
Aa, çok değil.
Yani.
Vay be. Peki ustam ben sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Sen geldin burada benim iki dakikada işimi bitirdin. beş yüz ev kirası istemeye utanmıyor musun?
Niye utanayım? Bir ay senin yerinde uğraşacak olsam gelir evinde yatardım.
Vay. Allah'ım. <laughs> Gelme. Allah'ım yarabbim, manyak mısın, psikopat mısın, deli misin ya? Allah'ım kafayı yedirirler ya. As.
Şerefsiz! Paramı vermiyorsun. Bir de be
Bak şey, aha, aha ya, bak o acı.
münakaşaya giriyorsun benimle.
Hayır. Hayır lütfen lütfen.
Geber!
Hayır.
Lanet olsun, istediğimi kadar atladım.